Herkese merhabalar. Evet, bugün bir e, eril dişil açılımı yapacağız. Bakalım e, eriller ne durumdaymış, siz ne durumdaymışsınız? Evet. Destelerimizi hazırlayalım bakalım. Açılımlar zamansız zamana niyetlidir. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Aynı zamanda Instagram adresimden takip edebilir, özel açılım alabilirsiniz. Bu açılımlar kolektif açılımlar. Bu yüzdendir ki eğer kendi ilişkinize dair ya da yaşadıklarınıza dair detayları merak ediyorsanız özel açılım alabilirsiniz. Evet. İkişer ikişer alalım bakalım. Eril ve dişilin hayatında neler oluyor? Şimdi beni izleyen erkek bir izleyici olabilirsiniz ya da bayan bir izleyici olabilirsiniz. Artık kendi durumunuza göre bir bakın. Haydi bakalım. Sağ taraf eril, sol taraf dişil enerjiye dair. Şimdi önce e, tabii ki de en merak edilen <laughs> karşı taraftan başlayalım. Genelde kadın izleyicilerimiz olduğu için erkek tarafından başlıyoruz. <clears throat> Bakalım eril enerjiler ne durumdaymış? Ah, bir kupa kraliçesi çıktı eril enerjisinde.
Şimdi birincisi e, Yengeç, Akrep, Balık burcundan bir kadını gösterir. Eril enerjinin kafasında bu burçlardan bir kadın olabilir. Bu burçlardan siz olabilirsiniz. Sizin burcunuz olabilir. Veya eğer şu sıralar çok duygusal tavırlar ve tepkiler içerisindeyseniz bu zaten sizin enerjiniz olabilir. Böyle eril enerjinin kafasında bir kadın figürü çıkmış. Aşırı derecede duygusal olduğunu düşündüğü bir kadın. Güneş kartı gelmiş. Ve ne bu? Hmm, kılıç. Kılıçası. Hmm. Yani şey... Ee, şimdi kılıç kartları keskin kararlar ve iletişime dair durumlardır. Şimdi bu insanın e, hayat enerjisinde eril tarafların bir yükselme yaşanacak. Bu ne demek derseniz, yani eril enerjinin enerjisi yükselmiş olabilir. Bu aralar hayatında bir şeyler iyi gidecek olabilir. Ve hani bazı kararlar alacak olabilir. Aynı zamanda hani e, bu kararlar böyle mantığa dayalı kararlar olacak. Hani duygusal anlamda değil de daha çok mantıken vermesi gereken kararlar var gibi. Eğer iletişime geçmediyse sizinle iletişime geçebilir. E, kılıç kartları iletişim kartlarıdır çünkü. Güneş kartları da bazen hani böyle baba, otorite gibi figürleri, e, kelimeleri de temsil eder. Yani ortada bir böyle baba olma mevzusu ya da patronlarıyla ilgili bir mevzu varsa bunlardan da haberdar, bunlardan da <laughs> haberdar olacak olabilirsiniz. Yani iletişime geçtiği konularda konu bunları da kapsayacak sanki. Ah, bir tane şey kart gelmiş. Buraya bir tane daha seçelim. Bir kitap kartı gelmiş. Şimdi bilmediğiniz bazı sırları söyleyecek olabilir eril enerji. Kitaplar çünkü birazcık sırlarla da ilgilidir. Ee, aynı zamanda eril enerji bazı şeyleri nasıl yapacağını bilemeyip bu konu hakkında araştırma yapıyor, kitap oku- okuyor ya da akıl alıyor olabilir. Bir de bir çiçek gelmiş burada. Hani böyle e, birazcık jestlerin yapıldığı bir dönem olabilir dişillere. Ne bileyim, e, ben bunun çaresini bulamadım, okudum okudum kitaplarda da yok, gittim en sonunda çiçek aldım falan diyor olabilir yani şu an. Bir çiçekler de gelmiş. Devam edelim bakalım. Katılım zihin. Şimdi dediğim gibi yani bu katılım kartı genelde aile kurmayı temsil eder ve ailevi durumları da temsil eder. Bir ihtimal sizinle kuracağı aileyle alakalı kafasında çok fazla bazı şeyleri böyle ölçüp tartıp zihnen düşünüyor olabilir. İkincisi bu bir e, ev gayrimenkul gibi bir mesele olabilir. Bununla alakalı çok fazla zihinsel olarak düşüncesi vardır. Mesela ev almayı düşünüyordur.
Veya kendi ailesine dair belli başlı konular vardır. Bununla alakalı da kafasında böyle on tane düşünce dolanıyor olabilir. Heh, bir çocuk, bir e, baba o çocuk meselesi. Burada demiştim ya bir hani baba olmak e, ya da patron olmak gibi ya da baba figürü gibi meseleler de olur güneş kartında diye. Bazı eriller galiba burada zaten baba ya da baba olmayı planlayanlar olabilir. Ama hani böyle bir e, durumda var hani ailevi olarak. Bu da neymiş? Hmm. Yani böyle bir e, daha romantik ve böyle besleyen, büyüten bir enerjiye girmiş sanki burada. Bir tık böyle bir yengeç enerjisi var. Zaten şu an Mars yengeç enerjisinde, yani Mars yengeçte ilerliyor. Bu da bir tık daha böyle eril enerjiyi hani e, hem böyle işte bir yerler, e, ev, toprak gibi konularda hani böyle hırslandırabilir ya da çaba gösterebilir. Hem de aile, yuva gibi konularda eril enerjilerin daha çok çabaladığı bir dönem olabilir. Devam edelim bakalım. Ah, murdered, murder, poison, zehir. Hmm. Şimdi bazı enerjiler burada zehir olarak nitelendirilmiş ama belki bazı maddelerden dolayı vücuduna zarar veriyor olabilir. İşte ya da e, belki hayat hikayesinde bu kişinin ne bileyim alkol bağımlılığı olan bir ebeveyni vardır mesela, bu yüzden ölmüştür. Hani burada aslında böyle bir zehirleme ile alakalı ve işte aslında böyle bir tema var ama yani umarım eril enerjiyi zehirleyen biri yoktur <laughs> çevresinde. Böyle bir şey de olabilir tabii ki. Ee, burada da neymiş? Birazcık böyle dua eden biri var gördüğünüz gibi. Şimdi iki tane e, durum var. Ya böyle zararlı bir alışkanlık var. Hani kimyasal kullandığı ya ilaç, alkol gibi bir şeyler. E, belki bu tarz bir durumdan e, meditasyon ya da hani böyle dua yoluyla kurtulmaya çalışan bir eril enerji vardır bazılarınızın hayatında. Ve bu e, aynı zamanda belki onun çocukluğunda etkin olan ebeveyn figürlerinin bu şekilde olduğu bir durum da olabilir. Alkolik bir baba gibi yani. Evet, bu neydi bu? Ee, Yay burcunun kartı gelmiş ve yedinci ev temaları gelmiş erillerde. Şimdi yedinci ev e, burada da gözüktüğü gibi E, denge, iletişim ve partnerlerle alakalı konular. Yani ortaklık ve evlilik konuları. Yani evlilik mevzusu daha çok kafayı meşgul eden e, bir durumda. Bir de e, bir yay burcu kartı gelmiş. Bu da kurallar, işte idealler, hani e, birazcık daha böyle hedef aldık aldığımız idealler, yapmak istediklerimiz, amaçladıklarımız, hani bu dünyada niye varım gibi durumlar. Bir tık da felsefe bir yönü de vardır yayda. Ve Jüpiter etkisidir. Belki bazı erillerin burada yedinci evlerinden Jüpiter geçiyordur. Bilmiyorum, biliyor musunuz karşı tarafın burcunu, yükselenini, ama yedinci evinden Jüpiter geçmesi için zaten bir kişinin yükselen yay olması lazım. Jüpiter ikizlerde şu an. Burada da yay teması çıkmış. Belki partnerinizin yükseleni yay burcu olabilir. Bu açılıma çok çekilenler arasında. Evet. Böyle de bir tema gelmiş. Yani bu kişinin yedinci evi, ortaklık evlilik evinden bir büyüme geçtiği için kimilerine işte evlilik gibi bir mertebe verir. Kimilerine aynı zamanda bir çocuk mertebesi de verir. Böyle bir durumda çıkmış eril enerjiler. Güzel gördüm ben enerjileri. Böyle bir çabalama enerjisi var sanki. Hoş. Bakalım dişiller nasılmış? Dişillerde bir değnek şövalyesi var. Karşı taraf Koç, Aslan, Yay burcu olabilir. Ve böyle e, aynı zamanda dişillerde bu değnek şövalyesi çıktığı için belki böyle atılgan bir enerjiye bürünmüş olabilir dişiller. Bu ara bilmiyorum nasıl hissediyorsunuz kendinizi ama e, birazcık daha böyle evet sınır koymuşsunuz. E, kova, e, ikizler ya da ay konuşamadım. Kova, ikizler ya da terazi burcu kadını olabilirsiniz. Bazı korkularınızdan dolayı belli başlı kalıplardan sıyrılamıyor olabilirsiniz ve aslında buradaki kaygı ve korkuların sizin kendi kaygı korkularınız olduğuna dair de bir uyarıdır aslında bu kılıç sekizlisi. Ve e, sanki karşı tarafa böyle bir e, sınır çizmişsiniz. Kılıç kraliçesi sınır, sınır çizer, e, haddini bildirir, <laughs> mesafe koyar, trip atar, böyle bir kraliçedir. Yani böyle olmuyorsa ben gidiyorum deyip atınıza binip şahlanıp gitmiş ve sınırı çizmiş olabilirsiniz. Bazı konular sizi korkup kaygılandırmış ve bu yüzden kaçmış olabilirsiniz. Böyle bir enerji var dişil enerjide.
Ya da bazı şeyler için koşul ve şart koymuş olabilirsiniz. Bu da olmuş olabilir. Bakın burada bir kuş yuvası var. Burada da yavruları olan bir kuş var. Şimdi diyor ki önce bir yuva getir ki içine yavru koyabilirim. <laughs> Yani burada dediğim gibi ya bir e, bu kişiyle siz ya bir yerde bir buluşup e, yuva kuramıyorsunuz. Yani böyle bir alan yok sanki, yer yok gibi. Yani buluşulacak bir yer yok, bir ev yok, bir çatı yok gibi sanki. Ve bu çatı olmadığı için de e, ya da belki bir birikimdir bu hani. Bu çatı olmadığı için de içine girip böyle bir e, yavrularım olamıyor, mutlu mesut yaşayamıyorum enerjisi var sanki dişilde. Dişil enerji daha çok böyle yuva ve hani çocuklar enerjisinde çıkmış hani daha çok. Sabır ve tükenme. Şimdi bazı dişillerin sabrı tükenmiş olabilir. Hani ben uzun vadedir bu adama sabrettim, sabrettim. Ee, yedi ve dokuz rakamları gelmiş. İşte ne bileyim, kimine göre sabır yedi aydır, kimine göre yedi haftadır, farklıdır tabii de. Kimine göre de belki yedi yıl, bilemeyeceğim. Hani sabrettim, sabrettim artık tükeneceğim falan gibi böyle bir duruma gelmiş olabilir yani. Evet. Bu arada burada bakın bir hamile bir dişil var, görüyor musunuz? Bazı, burada da yavruları olduğu için şimdi bazılarınızda belki bir bebek yavru durumu olabilir. Çünkü karşı tarafta da bakın bir çocuk meselesi çıktı. Belki de çocuğunuz var bu kişiyle. Ya da bilmiyorum şu an hani öyle bir e, hamile olabilirsiniz belki. Ama bazı şeyler sizi fazla yormuş sanki. Evet. Bakalım burada bir ipi göğüsleme durumu var. Eğer böyle mesela e, karşı tarafla inatlaştığınız bir konu varsa, eğer çözülemeyen bir sorun varsa, hani sabrınız tükendiyse bu sorun çözülüyor. İpi en önden göğüsleyen, bakın sevinen biri var. Ve burada gördünüz mü iki kişi dans ediyor, bir eril bir dişil. Böyle bir durum varsa bu çözülecek gibi çıkmış. Sociality, City Dweller, True Love, Romance. Şimdi romantik dakikalar yaşanacak. Zaten burada dans eden bir çift vardı. Bu da bunun altına geliyor. Ee, burada da bakın bir tane şehir ve e, sosyal yaşam var. Yani şimdi şöyle bir durum. Belki bu kişiyle başka bir şehre taşınıyor olabilirsiniz. Ya da hani böyle bir e, sosyal yaşamın da çok olduğu böyle bir yerde hani e, hayatınızı paylaşıp devam ettirecek olabilirsiniz. Ama bakın burada evler, binalar, sokaklar var. Bence burada da bir kuş yuvası çıktığı için bir böyle şehirde böyle bir ev arama, ev kurma gibi bir durum da olabilir.
Evet. Ve bol bol sosyal ortamlara da böyle girecek olabilirsiniz bu kişiyle. Ya da siz mesela kendinizi böyle çok fazla gezecek ya da gezmek isteyecek bir enerji de bulabilirsiniz belki. Şimdi şöyle ki birinci ev ve sekizinci eviniz aktifmiş sevgili dişiller. Birinci ev konularında daha çok kendi üzerine çalışmak, kendini gerçekleştirmek vardır. İşte bazılarınız mesela e, imaj değiştirmek ister dişillerden. Bazıları mesela işte e, kariyerinde büyümek ister. Yani kendini büyütmedir. Bu her anlamda maddi ya da manevi. Bazısı da kendini manevi anlamda büyütmek, yani buradaki gibi çoluk çocuğa karışmak ister. Yani birinci eviniz aktif olduğu zaman bir kendinize dair bir büyüme istersiniz. Burada böyle bir durum var. Bir de sekizinci ev çıkmış. sekizinci ev de bizi daha çok böyle işte e, ölüm ya da doğum gibi mevzuları. Dediğim gibi burada bir çocuk doğurma mevzusu da çıktı zaten. E, aynı zamanda böyle işte miras olabilir ya da hani böyle e, başka yerlerden gelen pasif kazançlar olabilir. Onları gösterir. Yani şimdiye kadar mesela çalıştınız çalıştınız, kenarıya bir birikim için bir şeyler attınız ya da atmadınız. Eğer atmadıysanız mesela sekizinci ev e, aktif olduğu zaman burayı düşünmenizi sağlar. Yani işte ben şunu da şuna yatırayım, işte şu parayı da böyle değerlendireyim, ne bileyim azıcık kenara alıp bir şeyler koyayım falan dediğiniz böyle bir döneme girecek olabilirsiniz. Diğer insanların kaynaklarından faydalanacak olabilirsiniz. Bu da zaten miras gibi meseleler oluyor. Veya hani e, belki de bir eş kazancı olabilir. Eş kazancı da sekizinci ev konusudur. E, buradan gelen de bir e, güçlenme çıkmış dişil enerjilerde. Evet. Çok da güzel bir açılım oldu. Burada biraz ağırlık dişil enerjiye çökmüş. Bir sabır ve tükenme enerjisi var dişillerde. Ama bence hiç merak etmeyin. Burası böyle çok güzel bir şekilde çözümleniyor tarzında çıkmış. Evet. Erillerin de çabasına sağlık. Gerçekten eriller eril enerji gibi çabalıyorlar yani. Ben öyle gördüm. Yani. Bir tek şuradaki zehir dikkatimi çekti. Eril enerjiler bir tık dikkat etsinler bence. Yani böyle bir yediğinizde içtiğinizde bir şeylere dikkat edin ya. Zehir yazıyor bakın. Poison. Neyse. Evet. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.